Şimdi İtalya'da Murat denilen bir kardeşim 35 yaşında 3 evlat sahibi hep beni dinlermiş. İlk gece ilk gece ya Murat diyorlarmış. Eşi olsun yanındaki çalışanlar. Ya sen gençsin. Ya ilk gecede ne var? Kapatıyormuş lokantayı, biniyormuş arabası. Eve gidene kadar belli bir mesafe varmış. Ya diyormuş ki kardeşlerine, abisine. Ya bu sefer düğüne gideceğiz ya memlekete. Bu hocamızı ne olur görelim. Tamam demişler Murat. Arkadaş tam uçak bileti alınıyor, adam kalpten ölüyor. İtalya'da 15 gün işlemleri sürüyor buraya gelmesi için. İlk programa gittik. 5000'e yakın insan. Ne ses kaldı ağlamaktan. Bir ilk gece 10 sefer okunur mu ya? En sonunda Murat'ın kabrine gittik hocam. Murat dedim ona aynen böyle ya. Selamünaleyküm, aleykümselam. Sen beni görmek istiyormuşsun abi ama beni çok seviyor musun? Bak ben senin ayağına geldim. Orada çok ağladım hatırlıyorum. Bak bir insan bir insanı gerçekten seviyorsa vallahi Allahu Teala onu ayağına getirir. Hiç menfaat gözükmeden sevsek sevdiklerimiz bizim ayağımıza gelir. Allah hepsini ayağımıza gönderir. Nimeti gönderir. Ne arzulasak gönderir.